Herkese merhaba, ben Aslı Avcıl. Marmara Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü mezunuyum. E, şu an Biruni Üniversitesi'nde Özel Eğitim Bölümünde araştırma görevliliği yapıyorum. E, akademik hayatım erken çocuklukta özel eğitimde yüksek lisans yaparak devam ettim. Şimdi de doktora süreci ve diğer akademik süreçlerle bu yola devam ediyorum. E, umarım hepiniz için çok güzel, emeğinizin karşılığını aldığınız verimli bir tercih dönemi oluyordur. Evet, sıkıntılı bir süreç fakat ne istediğinizi bulduğunuzda çok heyecanlı bir süreç. Umarım bu heyecanı sizinle paylaşabiliriz, buraya gelirsiniz, tanışabiliriz. Ben size eğitim fakültesini genel olarak anlatmayacağım çünkü dekan hocamız, eğitim fakültesi dekanımız bu konuda uzun bir konuşma yaptı. Yine bu kanalda o konuşmaya ulaşabilirsiniz. Ben daha çok eğitim fakültesinin içerisinde olan özel eğitim bölümü hakkında konuşacağım. Ee, özel eğitim olarak, hitap, özel eğitim öğretmeni olarak buradan mezun olduğunuzda hitap ettiğiniz kitle otizm, Down sendromu, öğrenme güçlüğü, zihin yetersizliği gibi, işte görme engeli, işitme engeli gibi alanlar olacak. Bunların yanında alana çıktığınızda bu e, bireylerin yanında ebeveynleri de sizin önemli bir kitleniz olacak. Dolayısıyla derslerde tüm bunları ele alabileceğiniz, tüm bu konularda derinleşebileceğiniz içerikler size verilecek. E, aynı zamanda yeri geliyor sahaya çıktığınızda toplum da sizin hedef kitleniz oluyor. Dolayısıyla e, sahaya çıktığınızda hedef kitlenize en iyi şekilde hitap edebilmeniz için burada bütün öğretim üyeleri sizi alanda derinleştirmek için elinden geleni yapacak. Eğer ki özel eğitim öğretmenliğine dair bir motivasyonunuz varsa, ben özel eğitim öğretmeni olmak istiyorum diyorsanız, e, bu alanda derinleşmek istiyorsanız dediğim gibi size Biruni Üniversitesi'nde bu derinleşmeyi sağlayacak, sizin bu yolunuza katkı sağlayacak bir öğretim e, üyesi kadrosu var, bir akademik kadro var. Kim var akademik kadroda? Çok kısaca isimlerini geçeceğim. Ayrıntılı bilgi için Biruni Üniversitesi'nin sitesine gidip Eğitim Fakültesi, Özel Eğitim Bölümü, Akademik Kadro sekmelerini takip ettiğinizde e, akademik kadronun C V'sine, çalışma alanlarına vesaire daha ayrıntılı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Profesör Doktor Bünyamin Birkan hocamız var. E, Doçent Doktor Adeviye Tuğba Tuncer, Doktor Öğretim Üyesi Emine Gültekin Seylan, Doktor Öğretim Üyesi Savaş Akgül, Doktor Öğretim Üyesi Ayşe Tuğba Ceyhun hocalarımız var. Aynı zamanda dönem içerisinde dışarıdan da alanında uzman kişiler sizin bu alanda derinleşmeniz için gelip size ders veriyor olacaklar. Ek olarak bu öğretim kadrosuna ek olarak ben araştırma görevlisi Aslı Avcıl ve araştırma görevlisi Gülşah Papuççu sizin her zaman bu sürecinizde yanınızda oluyoruz. Yani ders döneminde sürekli bize her şekilde ulaşabiliyorsunuz. Gerek mail, gerek odamıza gelerek ya da gerek telefonla. E, bu süreçte her zaman sizinle iletişimde oluyoruz. E, Peki bu alanda çalışmak istiyorsunuz, bu alanda tercih yapacaksınız ve geldiniz diyelim ki sizi nasıl bir dört yıl bekliyor, neler göreceksiniz bu dört yılın içerisinde? Öncelikle ilk yılda daha böyle eğitim bilimlerine dair dersler ve işte özel eğitime giriş gibi özel eğitim, böyle ufak tatlı bir giriş yapıyorsunuz genel bir ders, derslerle. Daha sonra ikinci sınıfta uygulama eğitiminiz başlıyor aslında. Özel eğitim kurumlarında gözlem dersiyle sizi ikinci sınıfın ikinci e, yarı yılında uygulamaya çıkarıyoruz. Burada e, özel eğitimin daha da içine giriyorsunuz. Uygulamalı davranış analizi, erken çocuklukta özel eğitim gibi daha alan derslerini almaya başlıyorsunuz. Üçüncü sınıfta yine e, ikinci yarı yılında özel eğitimde okul ve kurum deneyimi dersiyle yine uygulamaya çıkıyorsunuz. Yine aynı şekilde arka planda İşte özel eğitimde okuma yazma öğretimi, özel eğitimde matematik öğretimi, e, sosyal uyum becerilerinin öğretimi gibi alan derslerini almaya devam ediyorsunuz. Bu sırada da e, zorunlu dersleri alırken seçmeli dersler de açılıyor. Seçmeli ders havuzundan e, merak ettiğiniz alana dair seçmeli dersi seçebilip o alanda görmüş olma imkanınız oluyor. E, son sınıfta zaten staj uygulaması var. Birinci, e, birinci yarı yılda ve ikinci yarı yılda öğretmenlik uygulaması bir, öğretmenlik uygulaması iki olacak şekilde iki yarı yılda da uygulamada oluyorsunuz. Staj e, sizin aslında en çok geliştiğiniz alan oluyor. Çünkü orada gidiyorsunuz, e, gözlemliyorsunuz. Yani dört, e, dördüncü sınıfınızın ciddi bir bölümünü staja ayırıyorsunuz. E, orada sanki alana çıkmışsınız ve bir öğretmen olmuşsunuz gibi e, ders veriyorsunuz. Derslere giriyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Dolayısıyla aslında mezun olmadan alanı görmüş olacaksınız. Ee, en çok gelen sorulardan bir tanesi şu oluyor. Okulu siz mi, yani bu uygulama okullarını siz mi ayarlıyorsunuz? Evet, okul ayarlıyor. Okul sizi e, bir okula yerleştiriyor. Anlaşmalı olduğu okullara, iletişim halinde olduğu okullara yerleştiriyor. Bu dersleri e, aldıktan sonra tabii ki bu e, özel eğitim sürecine girdiğinizde, yani özel eğitim öğretmenliğini kazandınız ve bu dersleri almaya başladınız. Bu sürece artık girdiniz. Bir özel eğitim öğretmeni olacaksınız. Dolayısıyla buradaki en önemli amaç, yani öğretmenlik mesleği çok değerli ve sizin kaliteli bir öğretmen olmanız, alana çıktığınızda karşınıza gelen öğrenciye en iyi şekilde faydalı olabilmeniz için elimizden geleni yapacağız. Siz de bu sürece girdiğinizde o içinizdeki motivasyonla geldiğinizde size her şekilde destek verecek bir öğretim kadrosuyla karşılaşacaksınız. Gerekirse eğer motivasyonunuz varsa, bu alanda gerçekten mezun olmadan derinleşmek istiyorsanız çap yapabilirsiniz. Çift anadal imkanları çok geniş. Farklı bölümlerle çift anadal yapıp iki diplomayla mezun olabilirsiniz. Yan dal yapabilirsiniz. Onun haricinde Erasmus, yurt dışına gidip yurt dışında eğitim alıp yine kendinize çok fazla şey katabilirsiniz. Bunun gibi çok fazla çeşit var.
Ee, öğrenci kulüpleri var. Öğrenci kulüplerinde aktif projeler yapabilirsiniz. Bir şeyler geliştirebilirsiniz. Yine bizimle araştırma görevleriyle projeler yapabilirsiniz. Yani siz, e, ben bu alanda derinleşmek istiyorum, İyi bir özel eğitim öğretmeni olmak istiyorum, alana çıktığımda karşıma gelen öğrenciye elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum dediğinizde size karşılık verebilecek bir öğretim üyesi kadrosu var. Ek olarak Biruni Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü olarak Otizm Uygulama ve Araştırma Merkezimiz var. Bu merkez kapsamında dönem içerisinde çeşitli eğitimler oluyor. Yine aynı şekilde sizin öğretmenlik becerinizi geliştirmek için yapılan eğitimler bunlar. Bunları takip edip yine kendinize katkıda bulunacaksınız. Ve sempozyumlar, eğitimler sürekli olarak düzenliyoruz. Örneğin geçen dönem Nisan'da uluslararası katılımlı bir sempozyum gerçekleştirdik. Bunun üçüncüsünü yaptık. Üçüncü tanıdan eğitimi uluslararası katılımlı otizm sempozyumuydu. Ee, bu sayede ulus, yani yurt dışındaki öğretim üyeleri ne yapıyor, alanda güncel olan şeyler neler? Çünkü özel eğitim sürekli güncellenen bir alan. Dolayısıyla size bu günceli sunmak da sizin özel eğitim öğretmenliğine dair içgörünüzü arttıracak. Burada o öğretmenliğe dair içgörüyü verdikten sonra size, zaten siz mezun olduktan sonra kendinize bunu tecrübelerinizle, deneyimlerinizle, e, ek olarak kendinize kattığınız eğitimlerle, bu yüksek lisans olur, akademide ilerlemek olur ya da çok daha farklı şeyler olur. Siz bunu geliştireceksiniz. Burada önemli olan sağlam temel almanız ve o içgüdüyü alabilmeniz, içgörüyü alabilmeniz. Ee, bahsettim. Mezun olma aşamasına gelelim. Buradaki süreci geçiyorum ve mezun oldunuz. E, mezun olduktan sonra sizin özel eğitim öğretmeni ünvanıyla iş bulamama gibi bir ihtimaliniz yok. Hatta özel eğitimde e, ben şahsen üniversitede okurken, öğrenciyken çok çalıştım. Yani özel ders e, talep ediyordum öğretmenlerimden. Çünkü öğretim üyelerinin dışarıda çalıştığı öğrenciler oluyor ve dolayısıyla danışmanlık yaptığı öğrencinin evde de eğitime devam etmesi gerekiyor. Ve evde devam etmesi için bildiği bir öğrencisini yönlendirmesi daha e, güvenilir oluyor. O yüzden öğretim üyelerine gittiğinizde ben özel ders vermek istiyorum dediğinizde özel seansa gitme imkanınız e, doğuyor. Bu şekilde süpervizyon da almış oluyorsunuz aslında. Hazır öğrenciyken e, öğretim üyenizden e, bir uygulama şey seansı almış gibi oluyorsunuz. Yani özel derse gidiyorsunuz. Mesela geldiğinizde diyorsunuz ki hocam hani seansta böyle bir şey oldu. E, bu durumda ne yapmalıyım? Nasıl bir yol izlemeliyim? Nasıl bir öğretim metodu izlemeliyim? Aslında öğrenciyken pişiyorsunuz. O yüzden tavsiye edeceğim bir şey. E, direkt öğrenciyken e, iş buluyorsunuz aslında.
Mezun olmadan önce de yine bende ve e, şu anda okuyan öğrencilerde de öyle oluyor. Direkt mezun olmadan önce iş bulabilmiştim bir rehabilitasyon merkezinde. Yani çalışma imkanı çok geniş. Özel ders vererek ilerleyebilirsiniz. Rehabilitasyon merkezinde ilerleyebilirsiniz. K P S S yoluyla e, atanabilirsiniz ki atamalar e, şu an hala çok iyi. E, ya da akademide ilerlemek isteyebilirsiniz. Bunun için de yüksek lisans, doktora sürecine girersiniz. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Umarım gelirsiniz ve tanışırız. Herhangi bir soru varsa cevaplayabilirim. Ee, tamam, herhangi bir soru olursa bana her şekilde mail adresimden ulaşabilirsiniz. a avcil et biruni nokta edu nokta t r. Ee, burada tanıtım günleri devam ediyor. Tanıtım masalarına da gelebilirsiniz. Her şekilde size yardımcı oluruz.